Evet. Akıllı çay makinesi. İçten demlikli. Çay nasıl demlenir? Önce süzgecimiz var. Bunun içini çayla dolduruyoruz. Sonra mekanizmayı yerine takıyoruz. Ve burada su haznelerimiz var. Bunları musluğumuzu çevirip tuşa basarak içini sıcak suyla dolduruyoruz. Doldurduktan sonra içi çay dolu kabımızı hazneye yerleştiriyoruz. Ondan sonra süremizi ayarlıyoruz yirmi dakikaya. yirmi dakika dolduğunda çay demlendiğini bize bilgi veriyor. Ondan sonra bir buçuk saat ayarlıyoruz. Çayı bir buçuk saat satıyoruz. yirmi dakika sonra çay demlendiğinde de bu üstündeki mekanizmayı yukarı kaldırıp posayı içindeki çayın suyundan ayırmış oluyoruz. Yani çöpü yukarıda kalıyor, çayı aşağıda kalmış oluyor. Bu taraflarda çayı seksen beş derecede sıcak tutuyoruz. Arka tarafta da yüz derecede suyumuzu tutuyoruz. Musluklarımızın da özelliği, dışa çevirdiğimizde çay akıyor, içe çevirdiğimizde su akıyor. Yani aynı musluktan hem çayı hem suyu alıyoruz. Ve lavabomuz da var. Buradan döktüğümüz su giderden gidiyor. Bu şekilde akıllı makinemiz var.